Alya ile Cihan arasında fiziki olarak bir yakınlaşma oldu, İlk hamle ve kraliçeden geldi ve Alya Cihan'ın elinden tuttu. Alya'nın cesareti ve Cihan'ın şaşkınlığı, aşkın en güzel haliyle yansımış, ama ne yazık ki bu naiflik daha fazla sürmeyecek. Eğer, bu masum aşk hiç bitmesin diyorsanız, bir beğeni yapabilirsiniz. Mine hamile olduğunu söyleyecek, böylelikle hem Cihan'ın hem de Alya'nın tüm umutları yıkılacak, ikisi şimdiye kadar, hiç olmadığı kadar birbirinden uzaklaşacaklar. Cihan'la beraber olma hayalini kuran Alya için çok ciddi bir bunalım dönemi başlayacak, gerçekten de Alboralarda mutlu aşkın ne kadar imkansız olduğunu, bir kez daha görmüş olacağız. Tabii ki bu arada Mine de umutlanmasın, Cihan ile Mine arasında asla bir yakınlaşma olmayacak, fakat Cihan için çok zor günler başlıyor. Ortalığı toz duman eden tek vaka Mine'nin hamileliği olmayacak, Fikriye Bora'nın katili Halis olduğunu ortaya çıkaracak, belki hemen olmayacak. Ama kısa bir süre sonra Ecmel de Bora'nın oğlu olduğunu öğrenecek. Eğer Bora'nın ölümünde Ecmel'in de parmağı varsa, Ecmel kendi oğlunu öldürmüş olacak. Nare ile Şahin aşkı ise, maalesef bir daha yarım kalacak. Analiz videoları için kanalımıza abone olmayı unutmayın, sağlıkla kalın.